İslam coğrafyasında neden savaş var? Neden ölüm, kan, gözyaşı var? İslam coğrafyasında adaletsizlik, zulüm neden var? İslam coğrafyasında sömürü, düzensizlik, keşmekeşlik, murdarlık ve zillet neden var? İslam coğrafyasında kadınıyla erkeğiyle, yaşlısı, genci, çocuğunu neden öldürüyorlar? Neden onların canına ehemmiyet vermiyorlar, değer vermiyorlar? Neden bu ümmetin organlarını gasp edip çalıyorlar? Neden bugün bu İslam coğrafyasında ölümler, kötülükler, zulümler var? Neden İslam coğrafyasında akidevi, ahlaki, bilimsel, teknolojik gericilik, cehalet var? Çünkü uluslararası Siyonizm, emperyalizm, kapitalizm ve İslam ümmetinin başına musallat olmuş o Allah'ın düşmanı ideolojik kurum kuruluşlar, o yöneticiler, o Allah'ın düşmanları, onlar senin dinini sevmiyorlar. İnandığın Kur'an'ı, inandığın Allah'ı sevmiyorlar. Onlar İslam'ı duymak bile istemiyorlar. Çünkü onlar Batı'nın dininden razı olmuş, onların hayat programından razı olmuş, onların şirkini, küfrünü iliklerine kadar hissetmiş, seni onlar gibi kafir yapmak için mücadele ediyorlar. İşte bugün onlar seni bu hale getirmen için neler yapmadılar ki? Onlar seni sömürebilmek, onlar senin ülkelerini işgal edebilmek için aşama aşama rıza göstere göstere seni Allah ile bağlarını kopardılar. Bugün ölümle karşı karşıyasın. Bugün zulümle, adaletsizlikle karşı karşıyasın. Bir çıkış yolu arıyorsun. Neden? Çünkü seni koruyacak, sana yardım edecek bir İslam devletin yok. Neden? Çünkü bugün seni uluslararası arenada siyasi ve ekonomik açıdan seni destekleyecek İslami bir kurum ve kuruluşun yok. Neden bugün murdarlığın içindesin? Çünkü sen Allah'a iman etmiş bir lider içinden çıkarmadın. Bilakis dinden yüz çevirdin. Onlara inandın, onlara güvendin. Onlar da sana ihanet etti ve senin başına Siyonistleri, emperyalistleri musallat etti. O halde sakın başkasını kınama, kendini kına, yöneticilerini kına, o Allah'ın düşmanlarını kına. Bugün onlar Müslümanları öldürürken o halde çıkış yolu ne olacak? Bu olayın reçetesi nedir? Bu olayın çıkış yolu reçetesi tekrardan Kur'an'a, sünnete, ilahi dustura iman ederek onların, o yöneticilerin sana dayattığı ideolojik şirk ve küfür dinlerini, o tağutları reddederek alemlerin Rabbi olan Allah'ın boyunduruluğunda ilahi bir nizamın egemen olması için mücadele etmendir.